Bugünkü incelememize hoş geldiniz. Bugün masamızda birlikte hazırladığımız o detaylı rapor var. WalletConnect projesi detaylı raporlama. Amacımız bu rapor üzerinden giderek e, Web üç için bu çok kritik altyapıyı, yani Wallet Connect'i ve özellikle Privy nokta i o gibi platformların onu nasıl kullandığını sizler için biraz daha netleştirmek.
Kesinlikle. Wallet Connect'in yolculuğu bayağı ilginç aslında. iki bin on sekizde hani o basit Q R kod eşleştirmesiyle başladı. Sonra nasıl oldu da bugünkü haline, yani uygulamalarla cüzdanlar arasında merkezi olmayan, çoklu zincir destekli, e, vazgeçilmez bir iletişim ağına evrildi. Adeta bir şey, bağlantı omurgası gibi Web üçün.
Evet, raporda da altını çizdiğimiz gibi o V bir nokta sıfırdan V iki nokta sıfıra geçiş meselesi var. Bu sadece teknik bir adım değil sanki, daha çok felsefi bir değişim, değil mi?
Tam olarak öyle. V bir sıfır, hatırlarsanız merkezi bir köprü sunucusuna dayanıyordu. Bu hem e, tek bir noktadan hata verme riski taşıyordu, hem de sadece Ethereum ve benzeri, yani E V M dediğimiz zincirlerle çalışıyordu.
Evet, bu da ekosistemin büyümesini bayağı bir şey kısıtlıyordu aslında.
Aynen öyle. İşte V iki sıfır burada tam bir devrim yapıyor. Merkezi sunucu yerine Waku diye e, merkeziyetsiz bir peer-to-peer, yani eşten eşe mesajlaşma protokolü kullanıyor.
Hmm, Waku. Yani merkezi bir sunucu yok artık ortada.
Yok, aynen. Bu da ne demek? Sansüre karşı çok daha dayanıklı ve tabii ki gizlilik de artıyor. Çünkü mesajlar direkt eşler arasında gidip geliyor. Bir de tabii şu C I P S standartları var. Yani zincir agnostik iyileştirme önerileri.
Ha evet, bu sayede artık herhangi bir zincirle konuşabiliyor, değil mi?
Aynen öyle. Teorik olarak her blok zincirle çalışabilir hale geliyor. Bu Web üçün o parçalı yapısı için muazzam bir ilerleme. Bir de kullanıcı deneyimi tarafı var tabii.
Evet, o sürekli Q R kod okutma işi V bir sıfırda biraz şeydi, yorucuydu.
İşte V iki sıfırda eşleştirme ve oturum kavramları ayrılıyor. Yani bir kere eşleştin mi, uygulama ve cüzdan arasında daha uzun süreli oturumlar kurabiliyorsun. Belli izinlerle tabii. Her seferinde bağlanmak gerekmiyor.
Bu bayağı akıcı hale getirmiş olmalı.
Kesinlikle, işte raporumuzun odaklandığı Privy nokta i o gibi platformlar için de bu akıcılık çok önemli.
Tam da oraya geliyordum. Raporumuzda Privy nokta i o'nun Wallet Connect'i nasıl kullandığını epey detaylı inceledik. Bu entegrasyon tam olarak nasıl işliyor peki? Kullanıcı ne görüyor?
Alaması.
Hı hı.
İşte kullanıcı o harici cüzdan bağla gibi bir butona tıkladığında Privy arka planda aslında Wallet Connect'i çalıştırıyor. Eğer masa üstündeyseniz bildiğimiz o Q R kod çıkıyor. Mobildeyseniz sizi direkt Wallet Connect destekli cüzdan uygulamanıza yönlendiriyor.
Anladım. Kullanıcı kendi cüzdanından onayı verince.
Aynen. Onayı verince Privy üzerinden uygulamayla cüzdan arasında o güvenli bağlantı kurulmuş oluyor.
Yani Privy aslında geliştirici için Wallet Connect'in o teknik detaylarını soyutluyor, daha kolay bir arayüz sunuyor. Ama işin özünde, özellikle mobil harici cüzdan bağlantısında teknoloji Wallet Connect.
Bu önemli bir detay. Peki ya Transak gibi hizmetler, hani şu fiattan kriptoya geçişi sağlayanlar? Onların Wallet Connect'le doğrudan bir bağlantısı var mı?
Raporda da belirttiğimiz gibi Transak gibi servislerin Wallet Connect protokolüyle doğrudan da entegrasyonu genelde yok. Ama bunlar birbirini tamamlıyor. Şöyle düşünün, kullanıcı Privy ve Wallet Connect ile cüzdanını bağladı diyelim.
Tamam.
Ama baktı cüzdanında yeterli kripto yok işlem yapmak için. İşte o zaman Transak gibi bir araç devreye girip kullanıcının kredi kartıyla vesaire doğrudan o bağlı cüzdana kripto almasını sağlıyor. Yani Wallet Connect bağlantıyı kuruyor, Transak da gerekirse o bağlantıyı besliyor diyelim.
Mantıklı. İkisi birlikte daha pürüzsüz bir başlangıç sağlıyor kullanıcıya. Peki bu altyapının sürdürülebilirliği nasıl olacak? W C T token'ı var, bir de organizasyonel yapıdan bahsetmiştik raporda.
Evet, o da kritik. W C T token'ı e, ağın güvenliği için staking mekanizmalarında, katılımcıları teşvik etmek için ödüllerde ve tabii protokolün geleceği için yönetişimde kullanılması planlanan bir token. Bir de şu ayrım önemli, protokolün ticari ürünlerini geliştiren Rion şirketi, eski adıyla Wallet Connect Incorporated ile protokolün kendisini denetleyen, standartları koruyan Wallet Connect Vakfı var.
Yani bir ticari kol, bir de kar amacı gütmeyen vakıf.
Aynen. Bu protokolün hem tarafsız kalmasını hem de ticari olarak gelişmesini sağlamayı amaçlayan Web üçte sıkça gördüğümüz bir model aslında.
Anladım. Geleceğe bakınca raporda akıllı oturumlar diye bir kavramdan bahsediyoruz. Wallet Connect'in vizyonu bu yönde mi ilerliyor?
Kullanıcı her küçük işlem için, ne bileyim oyundaki her tıklama veya her DeFi swap'ı için sürekli cüzdan onayı vermek yerine belirli kurallar çerçevesinde, mesela zaman limiti, harcama limiti, belirli kontratlarla etkileşim gibi DApp'lere veya hatta yapay zeka ajanlarına otonom işlem yetkisi verebilsin.
Bu biraz hesap soyutlama. Yani E I P kırk üç yüz otuz yedi ile hedeflenenlere benziyor sanki.
Çok doğru bir nokta. Bu aslında hesap soyutlama trendine Wallet Connect'in bir tür cevabı. Hesap soyutlama cüzdanların kendisini akıllı hale getiriyor ama mevcut milyonlarca kullanıcının, yani E O A dediğimiz hesap sahiplerinin cüzdanlarını değiştirmesi gerekiyor.
Hmm, evet.
Wallet Connect'in akıllı oturumlar vizyonuysa işte bu mevcut kullanıcılara cüzdanlarını değiştirmeden protokol seviyesinde benzer otomasyon ve yetkilendirme yetenekleri sunmayı hedefliyor. Bu gerçekten kullanıcı deneyimini çok farklı bir noktaya taşıyabilir.
O zaman üzerinde düşünmeniz için son bir soruyla bitirelim.
Bu akıllı oturumlar sayesinde sizin kurallarınızla hareket eden yapay zeka ajanlarının sizin adınıza zincir üzerinde otonom işler yapabildiği bir gelecek, Web üçle kurduğumuz o gündelik etkileşimi nasıl temelden değiştirir acaba? Bu soruyu aklınızda tutarak bugünkü incelememizi noktalayalım. Bir sonrakinde görüşmek üzere.